Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kurtlar hakkında bilmeniz gereken 12 bilgiyi derledim. İyi seyirler. Kurtlar köpekgiller ailesindeki en büyük canlıdır. Bu ailedeki diğer hayvanlar evcil köpek, çakal, yabani köpek, dingo ve tilki gibi canlılardır. Kurtlar 35 milyon yıl önce yaşayan Mekesyon isimli bir canlıdan evrimleşti. Bu canlı kısa bacakları ve uzun gövdesiyle köpeğimsi bir hayvandı ve büyük ihtimalle sürüler halinde yaşıyordu. Bir kurt sürüsü sadece 2-3 kurttan oluşabileceği gibi 20-30 kurttan da oluşabilir. Aç bir kurt tek oturuşta 9 kilogram et yiyebilir. Bu bir insanın 100 tane hamburger yemesine denktir. Kurtlar dünyada en yaygın olan kara yırtıcılardır. Dünyada yaşamadıkları tek yer çöller ve yağmur ormanlarıdır. Kurtlar pençelerinin arasındaki perdeler sayesinde 10 kilometreden fazla mesafeyi yüzebilir. Normal şartlar altında kurtlar bir sesi ormanda 3,5 metre, açık alanda ise 16 kilometre mesafeden duyabilir. Kurt yavruları mavi gözlü doğar. Fakat 8 aylık olduktan sonra gözleri zamanla sarı renge döner. Kurtlar yaklaşık olarak 200 milyon koku alma hücresine sahiptir. İnsanlar ise 5 milyon. Yani bir kurt başka bir hayvanın kokusunu 1,5 kilometreden fazla bir mesafeden alabilir. Kurtların gebeliği yaklaşık 65 gün sürer. Doğan yavrular gözleri ve kulakları kapalı halde yaklaşık 450 gram ağırlıkla dünyaya gelir. Kurtlar bekçi olarak kullanılmaz. Çünkü kurtlar doğası gereği yabancı bir varlığı avlamaktan, saldırmaktan çok ondan kaçıp saklanmayı tercih eder. Kurtlara ait en eski mağara resimleri M.Ö. 20.000 yıllarında Güney Avrupa'da keşfedildi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp ve benzeri içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.